Hoş geldiniz. Yüce Işık ailesinin çok kıymetli izleyicileri. Bugün ruhsal yolculuğun en derin ve gizemli deneyimlerinden biri olan ikiz alevler üzerine konuşacağız. Bu, yalnızca aşkın ötesinde ruhların kadim bir dansıdır. Hayatınızda hissettiğiniz eksiklik ya da derin bir çekim, bunlar tesadüf değil. Bir parçamız evrenin sonsuzluğunda yankılanıyor. Diğer yarımızı bulmayı bekliyor. Her karşılaşma bir ayna, her deneyim bir ders. Eğer kalbinizde bir kıvılcım yanıyor ve gerçek ruh eşinizi arıyorsanız, bu yolculuğa çıkmaya hazırsınız. Şimdi, birlikte bu büyülü keşfe adım atıyoruz.
İkiz aleviniz mi? Derin bir bağ kurduğunuz kişinin gerçekten ikiz aleviniz olup olmadığını merak ediyor olabilirsiniz. Ruhani bağlantılar karmaşık ve yoğun olabilir. Bu yüzden bu soruya net bir yanıt bulmak kolay değildir. İkiz alevler, ruhani gelişim ve kişisel büyüme yolculuğunda önemli bir rol oynar. Bu tür bir bağ sadece romantik bir ilişki değil, aynı zamanda ruhsal bir yoldaşlık ve derin bir aynalanma sürecidir. Bu videoda, bir ikiz alev yolculuğu sırasında sıklıkla ortaya çıkan yaygın işaretleri ve deneyimleri tartışacağım. Bu işaretler, evrenin size rehberlik etmek için sunduğu ipuçlarıdır. İkiz alev bağının kendine özgü bir enerjisi vardır. Bu enerjiyi hissettiğinizde, yaşadığınız deneyimler sizi hem şaşırtabilir hem de dönüştürebilir. Ruhsal bağlantınızı doğrulamanıza yardımcı olacak bu işaretler, yolculuğunuzu anlamlandırmak için birer kılavuz niteliğindedir. Bu işaretler, bu kadar çekildiğiniz kişinin aslında ikiz aleviniz olduğunu tanımanıza ve doğrulamanıza yardımcı olabilir. Belirtiler, yoğun bir enerji çekimi, ruhani uyanış, yaşamınızdaki ani değişiklikler veya kişinin yanındayken hissettiğiniz açıklanamaz bir huzur olabilir. Aynı zamanda bu bağ genellikle çeşitli sınavlarla gelir. Bu sınavlar, hem kendinizi hem de bağlantınızı derinlemesine anlamanıza yardımcı olmak için tasarlanmıştır. Yaş farkı. İkiz alevlerde sıkça karşılaşılan ilk şeylerden biri yaş farkıdır. Bu fark, yalnızca fiziksel bir ayrılığı değil, aynı zamanda ruhsal bir meydan okumayı da temsil eder. İkiz aleviniz sizden önemli ölçüde büyük veya küçük olabilir ve bu, geleneksel ilişki dinamiklerine meydan okuyan bir durum yaratır. Ancak aynı yaşta olan ikiz alevler de vardır. Bu nadir de olsa mümkündür. Ruhlar arasındaki bu bağ, zaman ve mekanın ötesine geçerek daha büyük bir kozmik planın parçası olarak ortaya çıkar.
Eğer aynı ruhsak neden farklı zamanlarda, farklı yerlerde ve belki de farklı hayatlarda doğduk, sadece şimdi yollarımız kesişti diye düşünebilirsiniz. Bu soru, ikiz alev yolculuğunda sıkça ortaya çıkan kafa karışıklığını ve sorgulamayı yansıtır. Ruhların birliği zamanın ötesindedir. Ancak bu birlik fiziksel düzlemde gerçekleştiğinde, her iki tarafın da bu bağın ruhsal amacını kavraması zaman alabilir. Evren, ruhların olgunlaşması ve öğrenmesi için farklı yollar ve zamanlamalar sunar. Yaş farkı genellikle ilişkiye girmekte tereddüt etmemize veya bunun başımıza geldiğini kabul etmemize neden olan bir faktördür. Toplumun yaş farkıyla ilgili önyargıları, bu tür bir ilişkiyi kabullenmeyi daha da zorlaştırabilir. Kendinizi bu ilişki gerçek mi veya bu kadar büyük bir farkla nasıl uyum sağlayabiliriz gibi sorularla boğuşurken bulabilirsiniz. Bu tereddütler, ruhsal büyüme ve kendi içsel gerçeğinizi keşfetme sürecinin doğal bir parçasıdır. Fiziksel yakınlık. İkiz alev bağlantısının en derin ve çoğu zaman yanlış anlaşılan yönlerinden biri, özellikle yolculuğun ilk aşamalarında fiziksel yakınlığın olmamasıdır. Birçok kişi, ikiz alevin yalnızca bir ruhsal bağ olmadığını, aynı zamanda fiziksel bir birleşme ve yakınlık da gerektirdiğini düşünebilir. Ancak gerçek şu ki, ikiz alev bağının en güçlü yönü ruhsal düzeydeki derin bağlantıdır. Bu, fiziksel yakınlık olmasa da var olan bir enerjidir. İkiz alevler, birbirlerinin varlıklarını hissettikleri, bir şekilde birbirlerinin varlıklarında derin bir rezonans hissettikleri bir bağ kurarlar. Bu bağ birçok kişi için anlaşılması zor ve soyut olabilir, çünkü toplum genellikle fiziksel ilişkiyi duygusal bir bağın ölçütü olarak kabul eder. Birçok ikiz alev hiç öpüşmemiştir bile, daha ilerisini bırakın. Bu, ikiz alev yolculuğunun şaşırtıcı ve karmaşık yönlerinden biridir. Farklı zamanlarda, farklı yerlerde ve bazen bambaşka yaşamlar içinde var olan bu iki ruh, fiziksel anlamda yakınlaşmadan önce birbirlerine doğru manevi bir çekim hissederler. Çoğu ikiz alev, yolculuklarının başında bir araya geldiklerinde, fiziksel teması bir kenara koyarak, daha önce hissetmedikleri bir duygusal, ruhsal yakınlık hissederler. Bu da, ikiz alev yolculuğunun başladığı ilk andan itibaren, bir tür saf sevgi hali yaratır. İnsanlar genellikle fiziksel temasa dayalı bağlantıları arar, ancak bu durum, ikiz alevlerde aradıkları şeyin gerçekte çok daha derin olduğunu anlamalarına neden olur. Bu kişiye karşı hissettiğiniz yoğun bağlantıya rağmen, evliyseniz veya başka bir ilişki içindeyseniz, bu sınırı geçmezsiniz. İkiz alev yolculuğunda, ikiz alevlerin fiziksel yakınlık kurmak için doğru zamanı beklemeleri gerektiği vurgulanır.
Her ne kadar ruhsal düzeyde birbirlerine derin bir çekim hissediyor olsalar da, zamanın ve koşulların doğru olması gerekir. Çoğu durumda biri zaten başka bir ilişkide oluyorsa, bu bağın gerçek anlamda fiziksel yakınlıkla açığa çıkması, duygusal ve manevi bir hazırlık süreci gerektirir. İnsanların içsel rehberliği bu süreci geçici olarak erteleyebilir çünkü doğru zamanın gelmesi, her iki tarafın da olgunlaşmasına, ruhsal olarak birbirlerini kabul etmelerine ve iyileşmelerine bağlıdır. Olağan dışı tip. İkiz alev bağlantısının en şaşırtıcı ve çoğu zaman kafa karıştırıcı yönlerinden biri, ikiz alevinizin alışılmış tipinize uymaması olabilir. Bu, çoğu insan için şaşırtıcı ve başlangıçta kafa karıştırıcı bir deneyim olabilir. İnsanlar genellikle romantik ilişkilerde belirli bir tipe sahip olduklarına inanırlar. Belirli bir fiziksel görünüş, kişilik tarzı veya davranış biçimi arayışı içinde olabilirler. Ancak ikiz alev yolculuğunda, çoğu zaman tam tersine, karşınıza çıkan kişi, beklediğinizin tam tersini sunar. Bu durum, başlangıçta sizi şaşırtabilir, hatta ikiz alevinizin ruhsal bağını kabul etmekte zorluk çekmenize neden olabilir. Oysa, ikiz alev bağının temel özelliği, fiziksel özelliklerden çok daha derin bir seviyede, ruhsal bir uyum ve bütünleşme arayışıdır. Yani, ikiz alevinizin görünüşü veya kişilik özellikleri, alıştığınız türden biriyle örtüşmese de, aranızdaki ruhsal bağ çok güçlüdür. Bu yaygın bir durumdur. Birçok kişi, kendini ikiz alevinin çekiminde bulduğunda, bunun başlangıçta bekledikleriyle çelişen bir şey olduğunu fark eder. Bazen bu bağ, kişinin yıllarca tercih ettiği tipten çok farklı birisiyle güçlü bir çekim hissetmesi şeklinde kendini gösterir. Örneğin, bir kişi sürekli olarak belirli fiziksel özelliklere sahip kişilere ilgi duymuş olabilir. Ancak ikiz alevini tanıdığında, bu kişi tam tersine, daha önce hiç çekici bulmadığı bir görünüşe veya kişilik tarzına sahip olabilir. Bu durum, başlangıçta kafalarda soru işaretleri oluşturabilir. Birçok kişi, bu hiç benim tipim değil diye düşünebilir. Ancak bu tür bir düşünce, genellikle ikiz alevin gerçek doğasına dair yüzeysel bir bakış açısını yansıtır. Örneğin, her zaman sarışınlara çekilmiş olabilirsiniz, ancak ikiz alevinizin koyu saçları ve gözleri vardır, bu da size, bu hiç benim tipim değil dedirtir. İkiz alevin fiziksel görünüşü, alıştığınızdan çok farklı olabilir. Sarışınlara veya belirli bir fiziksel tipe alışkın olsanız bile, ruhsal bağ çok daha derin bir çekim yaratır.
Bu bağ, yüzeysel özelliklerin ötesine geçer. Bu çekim sadece bir fiziksel ilgi değil, bir ruhsal uyum, karşılıklı tamamlanma ve kişisel dönüşüm sağlar. Fiziksel görünüşün veya daha önceki ilişkilerde tercih ettiğiniz tipin ikiz alevinizin kimliğiyle uyuşmaması, aslında bu bağlantının büyüleyici bir yönüdür. Ruhsal bir birleşim arayışı, fiziksel alanda kendini farklı şekilde ifade edebilir. Kültürel farklılıklar. İkiz alev bağlantısının bir diğer önemli işareti, ikiz alevlerin çok farklı kültürel veya dilsel geçmişlerden gelebilmesidir. Bu durum, ikiz alev yolculuğunun derinliklerinde sıklıkla karşılaşılan ilginç ve bazen kafa karıştırıcı bir durumdur. Her ikinizin kültürel ve dilsel kökenleri farklı olabilir. Biri belki farklı bir kıtada doğmuş, başka bir dil konuşuyor ve farklı geleneklere sahipken, diğeriniz başka bir ülkeden, başka bir dilde yetişmiş olabilir. Bu tür farklılıklar, başlangıçta bir engel gibi görünebilir. İletişim kurarken, farklı dil yapılarını ve kültürel kodları anlamak, bazen karşılıklı anlayış eksikliklerine veya yanlış anlamalara yol açabilir. Ancak bu tür zorluklar, ikiz alev yolculuğunun yalnızca bir parçasıdır ve aslında çok daha derin bir mesaj taşır. Bu tür engeller, bazen çiftler arasında yanlış anlaşılmalar, iletişim zorlukları ve yabancılaşma hissiyatına neden olabilir. Fakat bu, her zaman böyle olacak diye bir şey yoktur. Tam tersine zamanla bu zorluklar aşılır ve aşılmaya çalışıldıkça aradaki bağ daha da güçlenir. Sonuç. Bunlar, bir ikiz alev yolculuğunda olduğunuzu gösteren yaygın işaretlerden sadece bazılarıdır. Bu derin bağlantıyı yaşayıp yaşamadığınızdan emin değilseniz, manevi uygulamanızı derinleştirmenizi ve yolculuğa güvenmenizi tavsiye ederim. Size üç önemli tavsiye sunmak istiyorum. Her şeyden önce bu yolculukta olduğunuzu kabul edin ve herhangi bir inkarı bırakın. İnkar size veya bağlantıya hizmet etmeyecektir. İkinci olarak mümkün olduğunca manevi uygulamalar yapın. Günlük meditasyon, nefes çalışması, ses terapisi ve mantra meditasyonu denge ve netlik bulmanıza yardımcı olabilir. Son olarak, aradığınız cevapları bulmak için ikiz alevinizle iletişim kurun. Bu dönüştürücü yolculukta ilerlemek için açık ve dürüst iletişim esastır.
Sevgili izleyicilerim, gerçek ikiz alevinizin olası bir görüntüsüne şu an bakabileceğinizi biliyor muydunuz? Bu birey belki tanıdığınız biri, belki de henüz karşılaşmadığınız biri olabilir. Bu görüntülerin doğruluğu karşısında şaşıracaksınız. Ne demek istediğimi daha iyi anlamak için bu görüntüyü görmelisiniz. İkiz alevinizin olası taslak resmini görmek isterseniz, açıklamadaki e-posta ve WhatsApp iletişim numaramızdan bana yazılı olarak ulaşabilirsiniz.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Eğer içeriği beğendiyseniz ve daha fazlasını görmek isterseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi hatırlayın. Desteğiniz bizim için çok değerli. Deneyimlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.